Gönlüm sana dair kelamları ardı ardına sıralarken, dilimden bir nebzesi dökülür sadece ey yar. Tebessümün vururken yüreğimin kıyılarına, sol yanımdan aceleyle toparlayıp gittiğin mevsimin son satırlarıdır bunlar. Sevda rengi gözlerinde huzuru bulduğum sevdiğim, aşk bahçemin en güzel ve tek gülü. Bir rüzgarlık mıydı ömrün? Ki sen sözün ve mananın eksik kaldığı yerde üç noktasıydın kalbimin. Ne sözler vermiştik rüzgarlara yenilmemek adına. Günümüz sevdalarından olmayacak. Efendimizin Hazreti Ayşe'ye dediği kördüğüm gibi olacaktı. Kördüğüm çözülmezdi sevdiğim. Attığın düğüm neydi senin? Vuslat yolunun tek sahibi. Her yol sana çıkarken, enkazdaki yüreği kurtaracak senken, enkazda bırakıp gitmek ne diye? Hangi sevda kitabında yazar bu? Kitabın mı değişti, sen mi? Kabuk altından sessizce kanayan yara gibisin. Dokunsam içim acıyacak gibi. İnsan bir şeyleri unutmaya çalışırken aslında hatırlıyormuş ne çok şeyi.
Ayrılıklar yıkarmış bedeni. Sanma ki gidişinle yıktın beni. Bu aşk Yaradan'ın bir lütfuydu bize. Bunu bilemeyen sevdanın anlamını nereden bilsin ki? Aşk yirmi dokuz harfmiş. Sen yeni bir harf mi buldun sevdiğim? Bilmediğim hangi harf anlatıyor yaptığını? Bilmediğim hangi harf? Son dizelerimdir sana ey karanfil kokulu yar. Kelimelerin sükût eylediği yerdesin. Giderken, giderken ardından hoşça kal diyemediğim, dualarım seninle, dualarım seninle, bilesin.